Ben spikeriniz Ercan Taner. Güzel bir maç bizleri bekliyor. Bakalım kim önce davranacak? Yerden sert vuruş. İlk gol çok hızlı geldi. Top yerinde durmuyor. Bir ona gol geldi. Gol geldi. Havadan vurdu. Direkten döndü. Kafa vuruşu geldi. Allah'ım gol. Yerden gol peşinde. Top direğe çarptı. Çivi gibi çarptı. Yerden sert vuruş. İki tarafta işte bu kadar. Bunlar nasıl goller sayın seyirciler? Meşin yuvarlak direğe takıldı. Ceza sahasına doğru gol, gol, gol. Süper güçler hala oyunun kaderini değiştirebilir. Vurdu ve gol. Yenemeyeceğini anlayınca maçı terk etti. Her iki oyuncu da sahaya kazanmak için çıkıyor. Zorlu doksan saniye başladı. Üstten gol peşinde ve işte ilk gol. Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Top adeta paylaş. Maç bir bir. Yerden yuvarladı. Ve top ağlarda. Golü üstten arıyor. Kafayla topu uzaklaştırdı. İki tarafta sahada kazanmak için mücadele veriyor. Panter kes bu golden sonra tribünlerde homurdanmalar başladı. Yerden gol peşinde. Fileleri havalandırdı. Pes etti ve sahayı terk etti. Top atışıyla maç başlayacak ve zor bir mücadele olacak. Ve karşılaşma başladı. Havadan vurdu. Çok hızlı bir gol. Durum bir bir. Üstten gol peşinde. Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. Mükemmel bir gol. Yine alt tarafa doğru vurdu. Top kötü yere gitti. Allah'ım bu nasıl savunma? Kendi kalesine gol atacaktı neredeyse. Maç şimdi üç iki. Şimdiden goller yağdı. Maç sonu skoru tahmin etmek zor. Havadan vuruş.
Maç çok hareketli. Bakalım kim hata yapacak? Kale direğini akıllıca kullandı. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Adeta gole kalesini kapattı. Mükemmel tam doksana taktı. Oyuncuların hala kullanmadıkları gol, gol, gol. Rakibini şaşırtarak yerden vuruyor. Maçı yarıladık. Ve gol! Her iki oyuncu da kazanmak istiyor. Havadan vurdu. Gol, gol, top filelerde. Bu fark kapanabilir. Maç oldukça ortada geçiyor. Her an beraberlik gelebilir. Sürekli doksanı görüyor. Maçta son düzlüğe girildi. Adeta bir asker gibi geçit vermiyor. Acaba oyuncular son süper güçleri ne zaman kullanacak? Kafa vuruşuyla gol geldi. İyi vurursa gol olur. Ters yönle yönler şaştı. Ceza sahasına ters yön gol getirdi. Bu kalesini şimdi güven alt çift gol. Süper güçleri daha taktiksel, kale ufaldı ve kafasını büyüttü. Önde olan oyuncu dikkatli olmalı, beraberlik golü gelebilir. Gözler bomba kullanıldı. İşte son düdük. doksan saniye bitti ve zor da olsa kazanan belli oldu.